Ermenistan Silahlı Kuvvetleri ile Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki ayrılıkçı Ermenilerin artan saldırılarına karşı Azerbaycan ordusu gerekli önlemleri alırken, yapılması beklenen operasyon için de hazırlıkların başlatıldığı iddia edildi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne ait birliklerin Karabağ bölgesi yönünde hareketliliğinin arttığı bildirilirken, askeri sevkiyatların hangi bölgelere yapıldığı belirtilmedi. Azerbaycan birliklerinin çoğunun zaten Karabağ bölgesinde ve son 2,5 yılda inşa edilen 20'den fazla askeri üs ile Ermenistan sınırında konuşlandığı kaydedilirken, Azerbaycan'ın büyük miktarda kuvvetini kilometrelerce öteden sınıra taşımasına gerek olmadığı belirtildi. Ermenistan ile Azerbaycan arasında yaşanacak bir çatışmada İran'ın da Azerbaycan'a farklı bir yönden saldırıya geçmesi beklenirken, bunun İran'ın sonu olacağı kaydedildi. Zengezur'un sürekli kırmızı çizgi olduğunu açıklayarak Azerbaycan'ı tehdit eden İran'ın Ermenistan ile birlikte Azerbaycan saldırması durumunda Türkiye'de yapılan ikili anlaşmalar çerçevesinde Azerbaycan'a destek verecek. Diğer yandan Azerbaycan ile ikili ilişkileri olan İsrail'in de böyle bir durumda İran'ın nükleer silah tesisleri başta olmak üzere stratejik bölgelere saldırılar başlatmasının muhtemel olduğu kaydedildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da Ermenistan'ın saldırılarına karşılık gerekli tüm adımların atılacağını duyurdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 16 Mart'ta Ankara'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Olağanüstü Zirvesi'nde yaptığı konuşmaya atıfta bulunan Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın yine yalan ve iftiralarla dolu açıklaması Ermenistan'ın yaklaşık 30 yıllık süreçte uyguladığı işgal politikasının yanı sıra içinde bulunduğumuz ihtilaf sonrası dönemde Azerbaycan'a ve Azerbaycanlılara yönelik iftira, yapmış olduğu ve gelecekte de yapabileceği provokasyonların üstünü kapatmayı amaçlamaktadır denildi. Ermenistan'ın 30 yıllık işgali sırasında yüzlerce şehir ve köyün, tarihi ve dini anıtların kasıtlı olarak tahrip edilmesi, doğal kaynakların yağmalanması, 4000'e yakın vatandaşın kaybolması ve toplu mezarların bulunması sırasında Ermenistan'ın katliamlarının devam ettiği kaydedilen açıklamada, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan topraklarından tamamen çekilmediği aktarılan açıklamada, Zengezur Koridoru, mevcut Ermenistan topraklarından Azerbaycan halkına yönelik etnik temizlik olgusu ve Batı Azerbaycan topluluğunun kendi topraklarına güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönmesi talebi, Ermenistan'a yönelik saldırganlığa hazırlık tamamen asılsızdır. Hem Sovyet Ermenistan'ı döneminde hem de 1990'lı yıllardan itibaren Ermenistan topraklarındaki binlerce Azerbaycan yer ismini bilinçli olarak değiştiren Ermeni tarafının, Azerbaycan'ın Ermenistan topraklarındaki izlerini yok ettiği, tarihi eserleri yok ettiği ve bu suretle Ermenistan'ın tarihi topraklarını Ermenileştirdiği vurgulanmıştır. Azerbaycan'ın Batı Azerbaycan topluluğu tabirini kullanarak bunu bir hak ihlali olarak sunmak ikiyüzlülüktür.
Yaklaşık 30 yıllık işgal döneminde 9 şehir ve yüzlerce köyü yağmalayan Ermenistan, 1 milyona yakın kişiye karşı etnik temizlik gerçekleştirdi. Onları evlerine dönme hakkından, Azerbaycan'ın ana topraklarını kurtarmaktan ve bu toprakları restore etmekten mahrum bırakan Azerbaycanlılar, o zaman ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin ve mültecilerin hakları hakkında konuşmaya ahlaki hakları yoktur denildi. Azerbaycan'ın kendi topraklarında yaşayan Ermeni sakinlerinin yeniden entegrasyonuna yönelik adımlar attığı bildirilen açıklamada, Azerbaycan Ermeni halkıyla diyalog yürütüyor ve dostane bir adım olarak bu bağlamda bir sonraki toplantının Bakü'de yapılmasını teklif etti. Aksine Ermeni tarafı Batı Azerbaycan topluluğunun diyalog teklifini tamamen reddetti. Ermenistan'ın bölgede barış ve istikrarla ilgilenmediğinin ve ikiyüzlü bir politika izlediğinin bir göstergesidir. Azerbaycan tarafı Ermenistan'ın her türlü provokasyonuna karşı uluslararası hukuk çerçevesinde gerekli tüm adımları atacaktır denildi. Diğer yandan Ermenistan Milletvekili Takay Tovmasyan, müzakerelerin alternatifinin olmadığını, diğer yolun savaş olduğunu belirtti. Müzakerecinin değiştirilmesi gerektiğini savunan Tovmasyan, Paşinyan, olası riskleri ve bir sonraki savaşı önlemek için birliklerimizin Zengezur'dan çekildiğini söyledi. Ardından yeni bir çatışma çıktı, düşman topraklarımızı işgal etti. Çeşitli alanlarda tavizler verdik. Paşinyan tüm bu tavizleri verdi. Öncelikle düşmanımızın kim olduğunu anlamak ve müzakerelere sıfırdan başlamak gerekiyordu. Arabulucu, Ermenistan'ın ulusal çıkarlarını gözetebilecek şekilde değiştirilmelidir dedi. Hankendi ile Bakü arasındaki diyaloğa da değinen Ermeni vekil, Ermeni makamlarının Karabağ'ı Bakü ile baş başa bıraktığını görüyoruz. Ancak Karabağ Ermenileri Rusya'yı güvenilir bir müttefik ve ortak olarak görmektedirler. Rus barış güçlerinin herhangi bir müzakereye katılması konusunda ısrar etmeye devam ediyorlar. Toplantı tam da bu nedenle ertelendi. Çünkü Bakü, Rus barış güçlerini ne pahasına olursa olsun bu müzakerelerin dışında tutmak istiyor. Ama Karabağ halkı böyle bir perspektif istemiyor. Bu nedenle müzakerelerin Rus barış güçlerinin katılımıyla ve aynı yerde sürdürülmesinde ısrar ediyor dedi. Rus siyaset bilimci Sergey Markov, 2 yıl 5 ay sonra Rus barış güçlerinin Karabağ'daki görevi sona ereceğini, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin bu bölgeyi kontrol altına alacağını ve bu sorunun çözüleceğini belirtti. Bu nedenle Erivan'ın Karabağ Ermenileri için bir tür özerklik sağlamaya çalıştığını ifade eden uzman, Azerbaycan, Ermeni nüfusuyla birlikte yaşamaya hazırdır. Ancak Azerbaycan topraklarının işgali sırasında Orta Doğu ve diğer bölgelerden Ermeni nüfusun temsilcilerinin buraya taşındığını unutmamalıyız. Bakü-Erivan ilişkilerinin düzenlenmesinde yapıcı bir adım atılması ve Ermenistan'ın yapıcı bir tutum sergilemesi durumunda Azerbaycan makamlarının Azerbaycan'ın herhangi bir yerinde Ermenilerin barış içinde yaşamasını sağlayacağı kesin olarak söylenebilir.
Ayrıca, Paşinyan'ın Karabağ Ermenilerinin Azerbaycan'a özerklik olmaksızın doğrudan entegrasyonunu kabul etmesi durumunda fiziksel şiddete maruz kalabileceği de dikkate alınmalıdır dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 388. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun 34 hava saldırısı, 11 insansız hava aracı saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. İnsansız hava araçlarının 10'unun Ukrayna Hava Savunma Sistemleri tarafından düşürüldüğü aktarılan açıklamada, Rus ordusunun çok namlulu roket atar sistemleriyle de 57 saldırı gerçekleştirdiği aktarıldı. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 164.200 askerini kaybettiği, 3.511 tank ve 6.830 zırhlı aracının imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 2560 topçu sistemi, 506 çok namlulu roket atar sistemi, 265 insansız hava aracı, 305 uçak, 290 helikopter, 2159 insansız hava aracı, 907 seyir füzesi, 5404 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan Uluslararası Ceza Mahkemesi, Ukrayna'da işlenen suçlara ilişkin yürüttüğü soruşturma kapsamında, Rusya Devlet Başkanı Putin ve Rusya'nın Çocuk Hakları Komiseri Maria Alexeyevna Lvova-Belova hakkında savaş suçu gerekçesiyle yakalama kararı çıkarıldığını duyurdu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden yapılan yazılı açıklamada Putin ve Belova hakkında, Rusya-Ukrayna savaşı sırasında Ukraynalı çocukların Rusya'ya kaçırılması suçundan yakalama kararı çıkarıldığı bildirildi. Açıklamada, Ukraynalı çocukların Rusya'ya hukuka aykırı olarak götürülmesi suçuna her iki şüphelinin de iştirak ettikleri belirtilerek Putin'in kontrolü altındaki kişilerin bu suçu işlemesine engel olmadığı gerekçesiyle sorumlu tutulduğu ifade edildi. Putin ve Belova'nın Ukraynalı çocukların sınır dışı edilmesi suretiyle savaş suçu işledikleri yönünde yeterli şüphenin bulunduğu aktarılan açıklamada, yakalama kararının Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcılığının 22 Şubat 2023 tarihli talebi üzerine verildiği kaydedildi. Açıklamada, yakalama kararının mağdurları korumak adına başta gizli tutulmasının düşünüldüğü ancak hali hazırda suçların işlenmeye devam etmesini göz önünde bulunduran mahkemenin yeni suç işlenmesini önlemek amacıyla kararı kamuya açıkladığı belirtildi.